Bizim kızlarla yine güzel bir kahvaltı keyfi. Afiyet bal şeker olsun kızlar. Biraz karanlıkta kalıyoruz. O yüzden burada da minnoşlarımız. Bizim güzeller maşallah. Evet, şöyle devam edeyim de. Şuradaki güzellikleri de çekebiliriz tabii ki. Böyle. Şöyle devam ediyorum. Kızlar kızlar. Kamera kamera bir el sallayın, el sallayın, el sallayın. Kamera kamera el sallayın. <laughs> Düğünlerde olurdu ya, hatırlıyor musunuz? <laughs> Üstümüzde küçük böyle küçük gelin kızlar olur ya düğünlerde. Böyle kameralara giderler. Beni çeksin bak. Beni çek abi, beni çek lütfen. Evet, afiyet bal şeker olsun. Böyle bizleri evlere kapattıklarında ne kadar bunu anladık ki ne kadar güzel keyiflerimiz varmış. Allah eksik etmesin. Allah'ın izniyle hepimize afiyet bal şeker olsun. Hayırlı cumalar olsun. Ben galiba yine çok konuştum. Şimdi yemek yemeye gidiyorum.